Şöyle oluyor. Benim vermiş olduğum diyet listesindeki kalori hesabını ben sizin günlük yaşamınıza göre e, düşünerek planlıyorum. Ama ki sonrasında da vücut az beslendiği zaman kıtlık algısına sahip olur. Kıtlık algısında ne olur? Vücut Ben o kadar çok danışanım var ki biraz farklı oluyor.
Üç aydır diyetisyene geliyorum eşimle beraber. E, belediyenin verdiği e, imkanlardan faydalanıyoruz. E, memnunuz yani. <laughs> Belediyemize çok teşekkür ederiz bu imkanı bize verdiği için.
Belediyemizin verdiği ücretsiz danışmandan yardım almaktayız.
Daha, daha fazla değil de yani biraz şey
Zayıflıyoruz. Devamını getiririz inşallah. <laughs> Teşekkür ederiz başkanımıza.
Bir saniye, bir saniye. Şimdi bu siyahı oraya koyacağız.
Buraya arkadaşlarım desteğiyle geldim. Buraya geldiğim ilk zamanları yüz on kiloyla başladım. Şu anda seksen beş kiloyum. Özlem hocamın ve diyetisyenimiz Zeynep Hanım'ın desteğiyle gayet sağlıklı, dinç bir haldeyiz. Buraya ilk geldiğimde kendimi psikolojikmen, bedenen yıpranmış bir haldeydim. Şu anda ise şeker, tansiyon, kolesterol herhangi bir hastalığım yok. Psikolojikmen çok iyiyim. Ve buraya tüm kadın arkadaşlarım gelmesini tavsiye ederim. Anka kuşu gibi sizler de yeniden doğmak istiyorsanız çıkın gelin merkezimize. Fuat Başkanım da çok teşekkür ederim. Ücretsiz herkesi bekliyoruz buraya.
Ee, buraya geldiğim için çok mutluyum. Gerçekten daha enerjiyim, daha mutluyum. Ee, gerek giyimimden olsun, gerek özgüvenimden olsun. Ee, a- buraya gelmek istiyorsanız aklınızda hiçbir soru işareti olmasın. Gerek Zeynep hocamız, gerek de bize bu hizmeti sağlayan belediye başkanımız Fuat Öndeş'te çok çok teşekkür ederim. Artık kilolarım beni değil, ben kilolarımı kısıtlıyorum. Daha enerjiyim, daha mutluyum.
Belediyemizin yaptığı bu ücretsiz diyetisyenlikten yararlandığım için çok mutluyum. altı aydır yaklaşık buraya geliyorum. Zeynep hocama çok ama çok teşekkür ederim. Mide rahatsızlıklarımdan dolayı bana daha çok faydası oldu. Yaklaşık on bir on iki kilo verdim. Bunun için şükranlarıma borçluyum. Fuat Öndeş'e çok teşekkür ederim belediyemize. Sağ olun.
O zaman ben sonucu göremem ki. Ben sizin metabolizmanıza hakim olamam yani. Sizin tam bir uyum göstermeniz gerekiyor ki benim size tam sonucu söyleyebilmem. Oluyor, kıtlık algısına sahip oluyor. Sağlıklı yediğiniz ara öğün bile onu alıp yağ çeviriyor. O yüzden hiçbir öğünü kaçırmamanızı böyle e, zulmettiriyoruz.
Ee, yok.
Siz aslında abartmıyorsunuz. Belli ölçüdeki kaloriyi almadınız. Lahmacun yiyeceğiz, yeri gelecek pide yiyeceğiz. Ama önce bir kalorimizi tam uyup metabolizmanızı benim görmem lazım. Sonra
Bilmiyorum, çok kaldı.
bitti. Herhangi bir kaçamağınız olmuş muydu Esra Hanımcığım?
Dün kısır kaçırdım.
Anladım. Tamam. Onun dışında değerlerimiz gayet güzel ama tabii ki de listemizde her zaman olabilir. Yeri var. Ki zaten tokluk hissi ilk on beş dakikada bir geldiğinden dolayı başlangıcı çorbayla açmanız daha doğru olmuş olur.
Ee, bir buçuk aydan beri başladım diyet, diyete ve memnunum, rahatım. Ee, başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir bize hizmeti sundu. Ee, diyetisyenimizle biz önceki hayatımızla şimdiki hayatımız biraz daha bir farklılık geldi. Ve diyetisyenimize teşekkür ediyoruz. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Çok önemli. Evet. Kısır olur.
Diyetisyenimiz Zeynep Hanım'dan e, çok memnunuz. Bize verdiği sağlıklı e, beslenme için e, çok teşekkür ediyoruz kendisine. Onun sayesinde e, daha sağlıklı, daha zinde, daha güzel bir yaşam sunduğu için çok teşekkür ediyoruz.
Var mı ya? Bu fotoğrafta güzel çıkmıyor değil mi?
Ben yaklaşık bir sene önce karaciğer nakli oldum. Orada aldığım ilaçlardan dolayı kortizonlu kilo aldım. Şimdi Zeynep Hanım'la kilolarımdan kurtulmaya çalışıyorum. Ücretsiz hizmet verdiği için belediye başkanımız Fuat Öndeş'e çok teşekkür ederim.
Ben yaklaşık iki aydır devam ediyorum. altı ay gibi, altı kilo gibi bir kaybım oldu. Çok memnunum, çok rahatladım. Belediye başkanımız e, ayağımıza kadar böyle bir hizmet getirdiği için çok memnunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Faydalanıyoruz. E, sağlıklı yaşamak için. E, çok teşekkür ediyoruz.
İsmim Sibel Tatlı. Yaklaşık bir buçuk aydır diyet yapıyorum ve altı kilo verdim. Bu hizmeti bize sunan başkanımız, belediye başkanımız Fuat Öndeş'e çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca Zeynep hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Çok faydasını gördük. Sağlıklı bir yaşam için teşekkür ederim.